Karabük'te kavşakta cip ile otomobilin çarpışması sonucu dört kişi yaralandı. Kaza, saat on dört otuz sıralarında Karabük, Kastamonu Karayolu Bostanbükü kavşağında meydana geldi. Karabük yönüne giden elli yaşındaki İsmail Kantar, idaresindeki yetmiş sekiz B, M, üç yüz altmış plakalı otomobil, kavşağa kontrolsüz giren elli yedi yaşındaki Melek S, idaresindeki otuz dört A, D, beş bin yedi yüz yetmiş yedi plakalı cip'le çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle cip refüje çıkarken, otomobil ise takla attıktan sonra yolun ortasında ters durdu. İhbar üzerine gelen itfaiye ekipleri, ters duran otomobilde sıkışan yaralı sürücüyü yaptıkları çalışmayla çıkarıp sağlık ekiplerine teslim etti. Diğer yaralılar, Recep Yılmaz ile cip sürücüsü Melek S. ve yanında bulunan Nezihe Peker, ambulanslarla Karabük Eğitim ve Araştırma Hastanesi ile özel bir hastaneye kaldırıldı. Karayolunun Karabük istikameti trafiğe kapanırken, ulaşım yan yoldan sağlandı. Araçların çekiciyle kaldırılması ve yolun temizlenmesi sonrası trafik normale döndü. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Dön abi. Gel başım, gel başım sen çık. Çık gel başım. Gel. Tamamdır. Devam, devam, bas gaza, bas. Tamam. Biraz daha, biraz daha. Bu kadar. Yat. Aman bu kadar.
Şöyle bir açalım.
Bir tanesi de bizim ikisi de bayağı. Devam et, devam et, devam et. Üzerindekileri kes.
Var mı ki? Kasko vardır herhalde. Kaskoyu arayın arasında. Kaskodan başkasını çektirmeyin abi. Öyle mi? Tabii tabii. Kasko sonra şey kabul etmiyor ya abi. Kart mert hikayesi oluyor bazen.
Kazayı gördünüz mü?